Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir dizi sorusunu sizler için yorumlamaya çalışalım. Her birinin taban yarıçapları aynı olan K1, K2, K3, K10 konilerinin hacimleri sırasıyla A1, A2, A3 ve A10 olarak verilmiştir. K1 konisinin yüksekliği 27 bölü pi santimetre ve sonraki her koninin yüksekliği bir önceki koninin yüksekliğinin 1 bölü 3 katıdır. A1'i A2, A3, A4, A5 çarpımı A6, A7, A8 çarpımına eşit olduğuna göre K1 konisinin taban alanı kaç pi santimetre karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Aslında burada her bir koninin taban alanının birbirine eşit geleceğini söyleyebiliriz. Çünkü her birinin taban yarıçapları birbirine eşitmiş. Bu yarıçapı R olarak alırsak her bir konimizde taban alanımız pi r kare olarak gelmiş olur. Gelin biz bunu büyük A ile göstermiş olalım. Yani burada K1 konisinin de taban alanı A olarak gelsin. K2 konisinin taban alanı da yine A olarak gelmiş olsun. Buradan hacimlere geçelim. Şimdi konideki hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Burada taban alanlarında bir değişiklik olmadığını ama sonraki her koninin yüksekliği bir önceki koninin yüksekliğinin 1 bölü 3 katı olduğunu biliyoruz. Yani rahat işlem yapmak adına örneğin burada K1 konisinin yüksekliğini 3H olarak alırsak bunun 3'te 1'inden ikinci konimizin yüksekliği H olarak gelecektir. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 hacmi verir. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 hacmi verir. Şu 3'ler giderse A1 dediğimiz hacmin A çarpı H, A2 dediğimiz hacmin de A çarpı H bölü 3 geldiğini görmüş oluruz. Yani burada hacimler arasındaki oranda yüksekliklerde olduğu gibi 1 bölü 3 gelmiştir. Çünkü taban alanları burada ortaktır arkadaşlar. O zaman biz burada hacimlerdeki ilerlemeyi bir sonraki bir öncekinin 3'te 1'i olacak şekilde yazabiliriz. Örneğin A1 hacmimizi V olarak alırsak A2 hacmimiz bunun 3'te 1'i yani V bölü 3 gelecektir. A3 hacmi bunun da 3'te 1'i olan V bölü 9. A4 hacmi bunun da 3'te 1'i olan V bölü 27. A5 hacmi de bunun da 3'te 1'i olan V bölü 81 olarak gelmiş olur. İşte biz bunları çarptığımızda arkadaşlar A6, A7, A8 çarpımını bize veriyormuş. Aynı mantıkla ilerleyelim. Aslında şu 3'ün 4. kuvvetidir. Burayı o şekilde yazalım. Yani bizim A6 hacmimiz ne olarak gelmiş olur o zaman? V bölü 3'ün 5. kuvveti gelir. A7 hacmimiz V bölü 3'ün 6. kuvveti. A8 hacmimiz de V bölü 3'ün 7. kuvveti olarak gelmiş olur arkadaşlar. Aslında burada geometrik bir dizi oluştuğu için şurada ortanca terim A3 gelmiştir arkadaşlar. A1 ile A5'in çarpımı A3'ün karesi. A2 ile A4'ün çarpımı A3'ün karesi geleceği için bu 5'inin çarpımı A3'ün 5. kuvveti gelir. Buradan da ilerleyebiliriz. Yani bizim A3'ümüzün V bölü 9 olduğunu, V bölü 3'ün karesi olduğunu fark edersek bu çarpım bunun kaçıncı kuvveti gelecektir? 5. kuvveti. Aynı mantıkla burada da ortanca olan A7 olduğu için A6 ile A8'in çarpımı A7'nin karesi gelir. 3'ünün çarpımı A7'nin küpü gelmiş olur.
A7'yi V bölü 3 üzeri 6 olarak yazarsak burası da V bölü 3 üzeri 6'nın küpü olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. Burayı düzenlediğimizde V üzeri 5 bölü 3 üzeri 10 gelir, eşittir. V üzeri 3 bölü 3 üzeri 6 kere 3'ten 18 gelmiş olur. Şurada V üzeri 5 ile V küpü sadeleştirdiğimizde V kare kalacaktır. 3 üzeri 18'de 3 üzeri 10'u sadeleştirdiğimizde de arkadaşlar 1 bölü 3 üzeri 8 kalmış olur. V kare 1 bölü 3 üzeri 8 ise arkadaşlar V'miz de 1 bölü 3 üzeri 4 olarak bulunmuş olacaktır. V dediğimiz A1'in K1'in hacmidir. Yani A1'dir. A1 dediğimiz birinci konumuzun hacmi 1 bölü 3 üzeri 4 olarak gelmiştir. Arkadaşlar biz birinci konimizin taban alanını arıyoruz. Diğerlerinde taban alanını bulabilirdik ama birincinin yüksekliğini bildiğimiz için işlem yapmak daha kolay olacak. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Zaten bizden taban alanı isteniyor. Biz onu A demiştik. Taban alanı çarpı yüksekliğin 27 bölü pi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyeceğiz. Yani bir de bunu neyle çarpmış olacağız? 1 bölü 3 ile çarpmış olacağız. Biz buradan bu A'nın kaç pi olduğunu yakalamaya çalışıyoruz. Düzenleyelim burayı arkadaşlar. Şu 27 ile 3'ü sadeleştirdiğimizde burada 9 gelir. Şu 9'u şu paydaya gönderebiliriz. Yani burada 9'u 3'ün karesi gibi düşünürsek burası 1 bölü 3 üzeri 6 gelir. Eşittir A bölü pi olmuş olur. A'nın kaç pi olduğunu arıyoruz. Pi'yi de buraya gönderirsek arkadaşlar A eşittir pi çarpı 1 bölü 3 üzeri 6. Yani A eşittir pi çarpı 3 üzeri eksi 6 gelecektir. Aradığımız taban alanı 3 üzeri eksi 6 pi olarak bulunmuştur. Doğru cevabımızın C şıkkı 3 üzeri eksi 6 gelmesi gerekir. Umarım buralarda anlatmaya çalıştığımız mantıklar açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.